Evet arkadaşlar, bugün evet bir eriğe aşı yapacağız. Yaprak aşısı. Kestiğimiz yerleri bu şekilde testerenin kestiği noktaları temizlemesini yapıyoruz ki aşımız daha güzel kaynama göstersin. Testerenin kestiği ölü dokuları temizliyoruz. Evet, buradaki yara yerlerini bıçakla alıyoruz ki kallus kaynaması daha güzel olsun. Buradaki bıçağın hem darbelerini yok ediyoruz hem kallus oluşumu daha güzel olsun diye uğraşıyoruz inşallah. Evet, aşı kalemlerimiz bu şekilde. İçe gelen kısmı ince, dışa gelen kısmı kalın. Evet. Bir diğer kalemimiz de yine içe gelen kısmı ince, dışa gelen tarafı kalın. Ve kalemlerimizin görmüş olduğunuz yaprakları uçlarını alıyoruz. Sadece sap kısımlarını bırakıyoruz ki aşımıza buradan su gitsin ve aşımız tuttuğunda da bu yaprak sapları düşecektir ve sürgünler devam edecektir inşallah. Ve aşıların kallus kambium dokularının birleşmesi bu şekilde. Evet. Kalemlerimizi daha aşağı indirip yerine çakacağız ve aşımızı bağlayıp aşımızı bitirmiş olacağız inşallah. Evet. Aşımızın üzerine, anacımızın üzerine çamurla kapattık ve streçle sarıp aşımızı bitirmiş olacağız inşallah. Evet, aşımızın son hali ve üzerlerine de su sürerek aşımızı bitirmiş olduk. Herkese hayırlı günler.